Evet sevgili ailem, maaşlar alındı, hesaplar yapıldı. Aylık market alışverişimizi yapmak için tekrar toplanmış bulunuyoruz. Marketler dört bir yanda, indirimler anlık, hesaplar milimetrik ve paralar kısıtlı. En ufak bir hataya bile yer yok.
Lanet olsun Fikri, lanet olsun. Sen burada lah lah yaparken belki de mercimeğe o arada %8 zam geldi.
Bakın çocuklar, burada sizin için çeşitli marketlerden bazı indirimli ürünlerin kataloglarını aldım. Her markette farklı ürünlerde indirimler var. Bazı indirimli ürünlerin sayısı da sınırlı. O yüzden zamana karşı yarışacağız. Anlaştık mı? Eğer zamana karşı hızlı yarışamazsak ne olur? Kaybederiz. Değil mi?
Aynen öyle. Ve saçınızı bir ay daha sabunla yıkamak zorunda kalırsınız lanet olasıcalar.
Hayır. Asla buna izin vermem. Saçlarım sabunla yıkanmaktan Ankara keçisine döndü. İzin vermem.
O zaman ne yapacaksınız? O beyaz lanet kaldıracaksınız ve babanızı dinleyeceksiniz.
Teşekkürler Adıyaman. Bu arada artık hepinizin bir kod ismi olacak. Çiçek, sen İzmir'sin. Ben tabii ki Sivas. Feridun, sen de Bilecik'sin.
Bilecik ilçe değil mi ya?
Aferin. İşte böyle saf olmaya devam edeceksin. Dikkat çekmeyeceksin. İzmir, kızım, sana deterjan ve temizlik ürünleri reyonunu veriyorum. Fiyat performans tartma özelliğinden faydalanarak ucuzundan kaliteyi çıkartmaya çalışacaksın.
Tamam Sivas. O iş bende.
Aferin kızım, aferin. Bilecik, senin görevin biraz daha zor. Sen promosyon tadım standlarındaki kahvaltılık ve şarküteri ürünlerine gideceksin. 23 tane zeytini aynı anda ağzında tutma özelliğinden faydalanarak üstelik yutmadan tadım ayağına ürünleri biriktirip bize getireceksin.
Peki ben marketten ne satın alacağım?
Bir şey satın almayacaksın. Olay da bu zaten. İşte orada hiçbir şeyi satın almadan ağzındaki zeytinleri bize getireceksin.
Hey Sivas sakin ol. Bu çok zor bir görev. Bunu yapamam.
Ha! Zor mu? Bu mu zor? Sen zor görmemişsin. Şimdi beni iyi dinle. Günlerden bir gün marketteydim. Ucuzcu marketteydim. Alışveriş yapıyordum. O anda bir anons geldi. Anons dedi ki sadece ve sadece 15 dakikalığına 1 kiloluk şekerlerde %40 indirim var. İşte ben o gün insanlığın kara yüzünü gördüm. Ama Birbirlerinin alışveriş sepetlerine basanlar, birbirlerini yolanlar, birbirlerine... Ay o karılar ciyak ciyak! Reyona uzanan eller, o ellere ısıran ağızlar. Önümde de bir tane çocuk. Anne, anne, neredesin diye bağırıyor. Çekil lan dedim eşek sıpası. Ne işin var burada? Çocuğun sırtına basmamla. Hemen kaptım o son şekeri, aldım. Ama o çocuğun teyze ya ne yapıyorsun demesi hala kulaklarımdadır. Yani bana kalkıp da zorluktan falan bahsetmeyeceksin.
Sakin ol, sakin ol. Adıyaman şekerin düştü. Bilecik, eğer bu görevi yapamayacağını düşünüyorsan katılmayabilirsin. Evde kalırsın. Biz sana yine de bakarız oğlum.
Sana o şekeri getireceğim Sivas.
İşte bu.
Şeker değil lan zeytin.
Evet yaşlı kurt. Ekibin en tecrübelisi olarak sana en zor görev veriyorum. Temel gıdalar. Şöyle ki, indirimli ayçiçek yağını gideceksin ve sıraya kaynama özelliğini kullanarak bize getireceksin. Yapabilirsin diye düşünüyorum. Değil mi? Bugün ayın 15'i ve bütün memur eşleri markette olacak. Kendinize dikkat edin.
Sivas olacaklar varsa görecekleri de var. Ben hazırım. Evet ve söylüyorum ki ben ailemin yüzünü kara çıkarmaya değil, ailemi kara çıkarmaya gidiyorum.
Bu arada operasyonun ismini açıklıyorum. Market alışverişi.
Evet.
Kara ekmek düştü. Marketlerimiz burada arkadaşlar. Lütfen saatlerinizi ayarlayın. Kulaklıklarınızı takın. Hepiniz bende olacaksınız. Kontürüm yok. O yüzden sizi WhatsApp araması yapacağım. 3, 2, 1. Operasyon başlarsın. Hadi bakalım. Adıyaman, sendeyim.
Sivas, burada çok kötü şeyler oluyor.
Ne oldu?
Lan pirince zam gelmiş.
Bunu beklemiyordum. Ayıkla şimdi pirincin taşını. Ben koordinatları verene kadar beklemede kal.
Ya nereye beklemede kal? Diğer markette ayçiçek yağları indirime girecek. Onları mı kaçıracağım ben?
Buldum. Bulgur al. Ama marketin marka bulgurunu al. Başka marka alma, daha pahalı oluyorlar.
Sence ben bunu bilmiyor olabilir miyim? Hay bunca yıllık deneyimime resmen hakaret ettin şu an.
Burada egolarımızı yarıştırmaya gelmedik Mehtap.
Ne diyeceğim? Hemen bulguru al, daha sonra indirimli ayçiçek yağı satılan markete git. Tamam mı? Zaten yeterince vakit kaybettik. Lütfen. İnşallah sıra 50 kişi geçmemiştir. Yoksa Tanrı yardımcımız olsun.
Sen merak etme. Ne yapar eder ben o karıları yolar üste çıkarım yağ gibi. Ama önemli olan şimdi bulguru bulmak. Yalnız bulgurda da indirim var diye maşallah hepsini bitirmişler. Ama ben ne yaptım? Pahalı mercimeklerin arkasına bir paket sakladıydım. Onu şimdi bulacağım. Dur bakayım. Vallahi buldum.
İşte benim Adıyaman'ım. Şu an seni öpmek istedim.
Azma lan hemen Sivas.
Evet Bilecik, sendeyim.
Alo Sivas. Eller şu an yumuşacık.
Yumuşacık mı? Ne oluyor oğlum? Standlara ne oldu?
Zeytin standı daha açılmadı. O yüzden krep standı vardı. Oraya geldim, o standta ellerime krep sürüyorum.
Ulan bir bardak bulup bize de getirebilirdin. Hain! Ananın elleri usta eline döndü.
Düşünemedim.
Düşüncesiz.
Güvenlik görevlisi standların etrafında geziyor. Sürekli gözü üstümde.
Arkadaşım bir baksana gel. Sabahtan beri seni izliyorum burada. Standların önünde dikilip duruyorsun. Hayırdır?
Promosyon ürünleri deniyorum. <laughs>
Öyle mi? Alışveriş yapmayı düşünmüyoruz herhalde.
Ya siz beni neyle itham ediyorsunuz ya? Burada istediğim gibi krep sürerim ben. Git bana müdürünü çağır, çabuk.
Pardon, bir yanlışlık oldu. Burada standların önünde durup böyle beleşe karnını doyuranlar oluyor da pardon. Özür diliyorum.
Allah Allah.
Siz onlardan değilsiniz. Affedersiniz.
Lütfen.
Pardon, pardon.
Harikasın. Harikasın Bilecik. İtham lafı gerçekten çok iyiydi. Bu arada tekerlek kaşarda indirim varmış. Sadece sınırlı sayıda. Hemen git bir tane kap. O arada sucuk reyonu da açılmış olur.
Tamam, o iş bende.
Aa, Sivas. Aa.
Adıyaman, sesine ne oldu?
Aa, ya kuyruğuna kaynama yapmaya çalışırken karının biri beni fark etti ve yoldu.
İyi misin? Yaşayacak mısın?
Ya seni deli çocuk. Ben şu yağıyla kızartma yapmadan ölür müyüm lan hiç? Aa.
İşte benim Adıyaman'ım.
Lan karı yine geldi. Benim acil kaçmam lazım. Şş, bana bak sonra... Ne? Ne? Bu nasıl bir... Allah bu kadın eli değil lan. Bu maş...
Adıyaman ayıyla mı boğuşuyorsun?
Oğlum Adıyaman da olsak kökümüzde var bir Sivaslılık.
Ayı mı saldırdı Adıyaman?
Vallahi ben bittim. Vah!
İzmir, senden gelecek iyi haberlere ihtiyacım var. Lütfen şampuanı 12.90'ın altında bulduğunu söyle bana.
Buldum Sivas. Tam 7.90'a şu an kasada sıradayım.
7.90 mı? Kaç mililitre?
500 mililitre.
500 mü? Bu bir tuzak. O sadece 50 lira üstü alışveriş yapanlar için geçerli. Gerçek fiyatı 30 lira.
Şu an sıradayım, ne yapacağım?
Cüzdanımı unuttum de.
Cüzdanımı arabada unutmuşum. Hemen alıp geliyorum.
İşte benim İzmir'im. Aferin kızım sana. Bana bak. Bu arada açık bir deterjancıya gidiyorsun. 300 gram deterjan diyorsun. Onu biz suyla seyreteceğiz. Ay sonuna kadar çıkaracağız onu, merak etme sen. Adıyaman.
Sivas. Bu sefer
Ne oldu Adıyaman?
olmadı, başaramadım. Sırf bu yüzden beni boşayacaksan anlarım yani, önemli değil.
Adıyaman, ben seni bir yağ için sevmedim ki. Yapacak bir şey yok. Operasyon başarısız oldu. Merkeze dön. Ne oldu Bilecik?
Sivas. Baba çok kötü bir şey oldu. Güvenlik görevlisi beni ağzımda zeytinle yakaladı. Yarım kilo zeytin aldım.
Parasını ödeme. Almak zorunda değilsin.
Çok geç.
Lanet olsun. Lanet olsun. Ay sonunu getiremedim. Getiremedim ay sonunu. Ay sonunu getiremedim, lanet olsun.
Sen öyle san. Gittim, direttim, savaştım, pörsüdüm ama yılmadım. Ağda getirdim.
Sen hep tuttuğunu koparan bir kadındın. Zaten kadının parmağını koparmışsın.
Aa!
Yaralanmışsın, dur şunu çıkar.
Aa! Evet, durumumuz nedir?
30 lira eksideyiz. Başaramadık.
<laughs> Ekside miyiz? Sen öyle san. Ucuzcu marketteki kartta 40 TL puanımız varmış.
10 lira kâra mı geçtik?
Yo, üstüne de cevizli sucuk aldım.
Cevizli sucuk mu? Desene, bu ay ufak bir muş katılıyor aramıza.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.